Sensiz gecelerde sabahı beklerken her sabah hasretinle uyanıyorum. Hasret dolu, hasret dolu geceyi güne eklerken her sabah, her sabah hasretinle uyanıyorum. Seni arıyorum, seni arıyorum her bakışlarımda, yazımda, baharımda, kışlarımda. O, o hayalini kurduğum düşlerimde her sabah, her sabah hasretinle uyanıyorum. Hayat bazen çekilmez oluyor sensiz. Bir deli hüzün, bir deli hüzün çöküyor öyle densiz. Senin de, senin de yüreğin acıyor mu bensiz? Her sabah hasretinle uyanıyorum. Geceler zindan, geceler zindan bana geceler uzun. Yüreğimi kaplıyor garip bir hüzün. Hayallerimi süslerken güzel gözün. Her sabah, her sabah hasretinle uyanıyorum. İçimde, içimde sevda şarkısı okunurken, gecelerim, gecelerim sensizlikten yakınırken, düşlerimde hayaline dokunurken, her sabah hasretinle uyanıyorum. Yokluğun, yokluğun üstüme doğru süzülürken, deli gönlüm, deli gönlüm hasretinle ezilirken, sensiz gecenin, sensiz gecenin, sensiz gecenin büyüsü bozulurken, her sabah, her sabah hasretinle uyanıyorum. Her sabah hasretinle uyanıyorum. Hasretinle uyanıyorum.